Arkadaşlar selamlar. Bugün Wild Rift'te üst koridorda, Baron koridorunda Garen oynuyoruz. Karşımızda Sion var. Yanımda da Orta Doğu ve Balkanların en iyi jungle oyuncusu PAZIENZA var. Abi hoş geldin.
Hoş buldum, eyvallah, estağfurullah.
Ee, bu arada normal oyun girmek zorunda kaldık Pazi Challenger olduğu için. Ama bizim takımda Master'lar var. Karşıda da Master'lar var. Yani elo yüksek arkadaşlar. O yüzden çok da şey yapmayın. Şimdi Sion'a karşı Q'sunu harcadı. Aa, ama level üstünlüğünü verdik. Şöyle bir Q basalım. Bilmiyor muyuz bu takası? Bir tane daha. Tamam, tutuşturunu harcadı. Tutuşturuyor kanka, canı az. Şimdi biraz last hit yapacağım. Belki bir kere bir kesebilirim aslında ya. Oo, kalkanı geldi ya son anda.
Flash'ı yok mu onun?
Flash'ı var. Flash'ı var. Bana bir şey geldi sağ üstte. Minyon Minyon mu patlatıyor? Bu ne lan? Bunu ilk defa görüyorum. Bayağıdır koridorda oynamıyordum.
Normal game'de o efektler var ya oyun içi.
Bu ne?
Farklı içerikler çıkıyor.
Aa, şeymiş aynen. Minyonu patlattı. Oymuş onun olayı.
Fazladan gold mu veriyor?
Galiba. Etrafımda goldlar dönüyor şu an. <laughs> Sion Bey atmıyor. Tamam.
Base atmazsa onu kestik kankacığım.
Görüyorsun adamı.
Geliyorum birazdan. Blue'yu alayım.
Tamam. Ace'ini harcadı.
Ultim yok, deniyorum ona.
Q'sunu. Wukong arkanda, haberin olsun.
Wukong burada.
Tamam, Wukong'a dön istersen.
Wukong'a dönebilir miyiz?
Ah be.
Tamamdır.
Yakındı.
Flash attı o da. Güzel.
Koridora dönüyorum ben. Minyonları alayım. Sion burada bu arada. Bey atmadı. Üst çaldı.
Sion'a bir daha deneyeceğim.
Ama şu şeyi salıp yoksa beni mi yemliyor acaba?
Akrebi alıp base atmış da olabilir.
A evet, akrep alıp base atmış ya. Aynen.
Tamam, ben, ben de base atıyorum. Tekrar geleceğim buraya. Koridoru freeze'de keselim onu direkt.
Hallederiz ya. Oyun sakin gidiyor bu arada ha.
Aynen, kill çıkmadı. Herkes tryhard.
Evet evet evet. Arkadaşlar bu arada cumartesi günü bir turnuvamız var. Biz Pazi ile aynı takımdayız. En sevdiğiniz influencerlar olacak. dört takım var. Ee, her takımda iki tane de izleyicilerden ee, var. Yani izlemek isterseniz cumartesi günü onu da izleyin. Ben o öldü mü? Bu ne ya? Sion altı olmuş. Ben Sion'a vuramıyorum şu an. Çok canı var. Çok sıkıcı koridor ya. Bu ne? Bir şey daha geldi. Ya keşke bunların ne yaptığını bilsem.
Bot lane'imiz öldü.
Olsun.
Bot, bot şu an weak side.
Dalalım azıcık. Oh. Ulti basar mı lan orada? Yok.
Wukong yukarı geliyor.
Tamam. Ben bir şey yapamıyorum henüz. Kong da gözükmüyor.
Sion'a geliyorum şimdi.
Çaldı, akraba aldı yine.
Bunu bir kesmeye gideyim.
Buna damage'imiz yetmeyecek ama bir deneyelim. Sağdan geliyor değil mi?
Geldim buna.
Oo, güzel düşündü o da. Direkt bastı flash'ı. Yine bir şey geldi, basalım. Aa büyüdüm lan. Gel lan. Zung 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 zung. Keser miyiz ultiyle ya?
Wukong sana deneyebilir. Ben de geliyorum.
Yine kule altına yolladım sen onu da.
Tamam, Wukong burada, rahat oyna. Helal sana, çok iyi.
Aldım aldım. Da. Pasifini öleceğim ya. Abi çok saçma çar. Sen ne yaptın?
Wukong, Wukong'dan ulti aldım.
Wukong.
Base atıyorum, Herald'da oynayalım. Herald'ı istesek iyi olur bu arada.
Tamam ben o zaman topu pushluyorum.
Sen lane'ini...
Ha, geldi yine.
Bunun flash'ı yok değil mi? Flash yokken bir deneyelim ona.
Flash yok, flash yok.
Geldim. Geldim.
Vuruyorum. Çok güzel ulti.
O bir kuleden de hasar alsın.
Susturdum.
Bunu kes, sana bırakıyorum.
Tamam kaçayım ben bir. Heh. İyi güzel oldu bu. Lan vur gelme lan.
Rakip ejderi aldı.
Tamam alamet al. Ee, Wukong sana yürüyebilir. Ben de geliyorum sana doğru. Ahri de geliyor. üçe ikiyiz ya, winleriz burayı gel.
Burayı winleriz.
Susturdum.
Ben aldım.
Tamam çok iyisin.
Onu da kestik. Çok iyi. Ultim geliyor bu arada.
Oy. Tamam.
Tamam, base attım. Bu Herald'ı tapa.
Ben topu ittirip. Ha.
Tapa vuralım. Oradan bir ilk kule yapalım.
Tamam.
Re
Sion birazdan gelecek. Ulti basmış. Nereye geliyor? Bota mı indi lan? Yok topa geldi. Tamam ölmem ben bunu.
Güzelsin. Şimdi tapa geliyorum. Şu Herald'ı tapa açacağım. Bunun flash'ı döndü bu arada.
Evet dönmüştür.
Ben de aynen.
Tamam.
Geldim Sion'a. Oo, Wukong burada.
E Wukong sende. Gördüm seni, gördüm seni. Atla, atla, güvenme.
Canım, canım bir tık az. Bunu kestik.
Tamam kaçtı, kaçtı, kaçtı. Güzel, güzel, güzel. Ahri geldi.
Akrebi alıyorum.
Satayım mı seni? Satmam lazım. Ya da dur ya. Gel, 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 güvenme. Nice, çok iyi be.
Güzelsin.
Dostum bu duo mahvediyor ya.
<laughs>
<laughs> Base'e basalım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenin. Ee, evet evet.
İlk maçımız bu arada kanka birlikte. İyi sinerjide oynuyoruz.
Ya ben senin kafanı anlıyorum. Bir de hani oynadığın hero'yu da biliyorum. Ne zaman gireceksin, ne zaman çıkacaksın. Topun kulesinin bir canı var. Ben burayı itip oynayacağım. Ee, Sion burada zaten. Arkasına geçti. Tamam okey.
Minyonları ittiremiyorum ki. Gel bakayım. Tutuştur yedik yine. Ultisi. Kanka bura free gibi.
Kanka Wukong geldi.
Ee, Wukong bende. Gördüm gördüm, çıktım çıktım.
Ben de geliyorum.
Sıkıntı yok, çıkarım ben ya.
Flash attı. Tamam ben geldim şimdi dönelim biz.
Lan. Tamam gördüm seni, gördüm seni. Ultim varsa. Okey olsun.
Bir alalım.
Ya derdim bu kuleyi alıp sağa sola gitmek de. Onlar da sürekli bana geliyor. Ahri sende. Ee,
Burada Wukong fokus yaparız.
tamam.
Ama Ahri'nin ultisi yok gibi.
Ahri trollerse Ahri ultisi var mı acaba? Sion ulti bastı. Sion'u dodge'ladım. Okey okey, bedavadan flash aldık.
Tamam flash'ını aldık. Ultim var hala bu arada.
Ee, ben bota rotate diyorum bir. Botta bir ufak fight var.
Okey.
Bedava kill var gibi. Ben burayı winler miyim? Winlerim ya.
Ben de geldim. Ben de arkandayım. Yetişebilecek misin Lux'a? Güzel.
Ah, Lux bir can. Lux bir H P. Neyse Varus'a döndüm. Varus'a döndüm. Asist alayım lan. Ahri burada.
Gel. Ahri ulti.
Aa, ultisi yok. İsteği var. Tamam öldü Ahri. Ee, winleriz.
Bunu da keseriz.
Winleriz winleriz. Wukong gelirse dönelim ona.
Bunun flash'ı yok.
Totemledim. Nice, güzel.
Çok iyi.
Oh triple. İyi lan. Lan bizim senin ölü.
<laughs> Kurtaralım bunu.
Heh, tamam. Ben bir resetleyeyim. Oldum var baya. Ee, direkt istersen ejderi yürüyebilirim diyeceğim de top kulesi çok boş duruyor ya.
İlk kule alınmış zaten de.
Evet ama yine de ben bir topa gideyim ya, biraz farming.
E, Ejder çok önemli değil zaten şu anki meta.
Bir anda mid'e döndüm tekrar. Ora win mi? Ora win ya. Aa, tamam topa geri dönelim. Siz ejderi alın. Sion efendi. Sion'u birebir de keser miyim ya? Zor gibi ama. Sion S S. Aa ejder gitti. Tamam orayı aldınız ya, ben kuleye de alayım.
Tamam. Buradan çıkalım.
Ben burayı gitmeye devam ediyorum. Şu an hani yapılacak başka bir şey yok gibi ama.
Evet evet oradan devam et.
Wukong bende. Ben öldüm galiba. Yok ölmedim.
Onların ultisi yok.
Evet çıktım ya. Bay bay. Kuleyi tutalım. Ya.
Ben de koşuyorum.
Ah be, gargoyle vardı, basamadım ya.
Lux yok. Bak Lux'ı oynasana sen. Çıkıyor.
Ben aynen bota gittim de. Lux bıraktı burayı.
Bu rakibi bir ayıralım biz. Rakibin fight'ı bizden daha güçlü şu an.
Evet. Şu an Lux geldi size.
Ben hala yokum. Ya ben burayı itim bana gelmek zorunda kalsınlar. Başka bir kuleye gelmiyor aklım şu an.
Daha iyi evet.
Şimdi mid'i verdik. Canları az aslında ya. Bana kim gelecek ki şu an? Kimse gelemez.
Sion gelebilir sana ya da Wukong. Wukong gelecek base'den on saniye sonra.
Tamam ben o zaman kuleyi...
Şimdi hepsi sana dönmüş olabilir bu arada. Dikkat et.
Evet. Kuleyi alıp ölsem mi acaba? Yat lan aşağı.
Helal. Çok iyisin. Sana ben T P atıyorum, oynayalım oraya. Geldim.
Tam döndüm bir anda. Ahri de buradaymış. Bunu aldık da ben öldüm galiba. Sen sat beni ya. Okey okey.
Ben çıkıyorum.
Güzel bence, kulenin çok az canı kaldı ya.
Bence de Word iki kill aldık. Bir kill verdik.
Oyun çok şeye gidiyor ha, böyle yakın gidiyor.
Bayağı çekişmeli kafa kafaya.
Evet, benim maçlardan daha kaliteli yani <laughs> söyleyeyim. Baron etrafındalar. Ben de oraya gideyim. İrelia da burada.
Baron'u startladı mı?
Yok, bizi yemliyorlardı da çok bir şey yapamadılar.
Bu dansta güçlüler. İyi dürtüyor Lux.
Benim çıkmam lazım.
Varus'a insek atarım.
Tamam. Varus'u yolladın lan. Ben de ama. Sion.
O Sion'dan bir kurtulalım.
Tamam, ona bir daldık o zaman ya.
Ha, çok iyi.
Çok azıcık hayatta kalmam lazım. Biraz yavaş, biraz yavaş.
Şimdi ejder çıkıyor.
Bu arada Garen ultisi duvarlardan atlıyormuş lan, yeni öğrendim. Aha.
Wukong ölsün.
Tamam. Bizim A D C kim ya? Jinx, Jinx çok işlevsiz.
Şimdi bu ejderi çalmam lazım. Ejder ruh.
Kong'un ultisi yok. Helal.
Aldım ama öldüm.
Bird ya.
Baron almazlarsa problem yok. Baron'a koşacaklar direkt. Baron'a startlamışlar.
Aa, o da çok yavaş oluyorlar ya. Dur bakayım.
Direkt Varus fokus.
Evet evet evet.
Satıyorlar onlar.
Feci satıyorlar şu an.
Wukong, Wukong, Wukong.
Tamam tamam, şeyi aldım.
Çok iyisiniz. Ba- Baron'a fokus atalım.
Ahri'yi de aldım. Nice. Baron'u aldık mı?
Güzel.
Oğlum çok yavaş oluyorlar ha. Baron'u da aldım. Let's go.
<laughs> Helal. Burada aldık maçı işte. Güzel.
Aynen aynen. Ben çok huge'um ya şu an. Ben ona da alalım. Oh, ne vuruyorum lan sana? Gel lan buraya. Zınk. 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 Oy. Hop yattı. Güzel. Seninle uzak dur Sion'dan da ölme ama. Tamam, seninle dönmedi. Okey. Topu yarmacı o zaman biraz da. Sen botu yarıyorsun. Ee, Sion otuz beş. Hepsi doğdu.
Rakip görünüyor. Oraya oynayabilirler. Dikkat edin.
Evet evet. yüzde doksan dokuz buraya geliyorlar da. Tamam, Varus gelmiş. Çıkalım çıkalım. Sen de çık. Şey diyeceğim aslında ya. Aha aha aha. Şey.
Lux'ı kapat.
Gördüm gördüm gördüm.
Tamam aldık. Ee, Varus'a bir şey gelir mi? Ya da troll mü burası?
Varus da, Varus ulti bekliyor şu an. Girersem direkt ultileyecek.
Tam biz burada baskı yapalım. Jinx kuleyi aldı bu arada. Arkada Varus'tayım. Okey okey döndük döndük. Ee, bu Kong'u tamam. Sen kaç bence? Sen kaç?
Ben çıktım.
Tamam. Ee, Ahri, İreli.
Bir base T P atarım. T P atarım sana.
Tamam.
Devam et oradan.
İreli'ye de T P atabilirsin aslında. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Hocam, hocam bu ikili, bu ikili oyun vermez ya bu ikili. Let's go. Çok kaliteli güzel bir gameplay. M V P olmuş muyuzdur Fazi? M V P sensin ha. Hasarlarda en çok hasarı ben vurmuşum ama yüzde yirmi sekiz. otuz beş K hasar vurmuşuz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Cumartesi günkü turnuvayı da izlemeyi unutmayın. Pazi'nin kanalını da açıklamada bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.